Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast Whistleblower'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde Eddie Glaskin'le bayağı bir uğraştık. Karım yapacağım seni diye tutturdu herif. Kesmeye kalktı, cinayetlerini gösterdi. Her şeyi ortaya serdi ama biz öcümüzü aldık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, kaldığımız yerden. Şimdi geçen bölümde şunu görünce aklıma geldi. Bu bizim pederi yaktıkları yer muhtemelen komple yanmış orası. Devam edelim bakalım neler var. Gidelim. Sakat topal ayakla. <clears throat> Orada kim var lan?
Let's just say he's dead.
Aha.
What kind of sick fuck would do this to somebody? He even took his damn hands.
Ana şey Trigger değilmiş, değil miydi bu?
I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
And not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck.
Şşt lan, ben buradayım.
Amen.
Beni görmüyorsunuz mu oğlum siz? Herifler baskına gelmiş. Aha. Kıyım başlamış. Pil al. Dosya al. Heriflere bak lan, herkes öldürüyor. Bunlar bizim Outlast 1'in sonundaki öldüren şerefsizler değil mi? Bizi öldüren şerefsizler. Aha. Vallahi herkesi öldürüyorlar. Biz kaçalım en iyisi. Burası açılmıyor. Havada aydınlanmış. Hadi bakalım. Yerde cesetler.
Ana buraları hatırlıyorum ben. Outlast 1'de buraları hep gezmiştik biz. Evet evet. O yüzden de piller yok. Hepsini biz topladık tabii ki. Herhalde bitiyor. Bak bu sefer burayı kilitlemişler. Burada Hazen geliyordu. Şak diye kapıyı kapatıyordu. Recreation Hall. Hı hı. Şurada da ilk girdiğimiz yerlerden birisi değil mi? Aynen. Şurada. Evet evet. Vallahi ilk bölümdeki dolaştığımız yerler. Aşağıya bakalım. Oraya da mı kilitlemişler? Oo. Her yeri kapatmışlar hacı abi. Vallahi kapatmışlar.
Mr. Park.
Kim lan o?
How the fuck are you still alive?
Şuralara girebiliyoruz mu?
Make a deal?
Sus lan bir.
You help me, I'll help you.
Sen kimsin?
God, I'm stuck like a pig.
Ağzına tükürdü mü çocuğu?
Die already.
Bu ölmedi mi daha bu?
No one can know. No one.
Aha.
Oh God! Oh Christ in heaven! How to get out? No! No!
Oo. Anam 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 anam. Kıyma yaptı herifi. Ya bizim de başımıza gelmedik kalmadı arkadaş. Şuna bak ya. Ayağımız kırıldı. Soyulduk. Bıçaklandık. Ulan işe girdiğimiz güne pişman ettiler bizi. Nerede lan o? Of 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 of. Herifi parçalamışlar birader.
Bitiyor herhalde gençler. Ben son bir turumu atayım. Herhalde bitecek. İsterseniz bir notları okuyalım. Şimdi ilk başta eğer ölürümse fena boka battım. Tanrım neredeyim ben? Saatler geçmiş olabilir ya da haftalar. Beynim bir çeşit radyo parazitiyle doldu. Bana motor izlettiler. Yardım bulmam lazım. Liza üzgünüm. Eğer ölürsem beni bulacağımı biliyorum. Bedenimi bulmadan durmayacağını biliyorum. Umarım bu kamerayı bedenimle birlikte bulursun. Umarım içindeki kanıt benim yapamadığım gerçeği açığa çıkarır. Liza bebeğim. Çok üzgünüm. İşleri batırdım. Doğru şey yaptım sanıyordum ama işleri çok kötü batırdım. Liza ya da bunu kim bulduysa bilin ki Murkoff canavarlar yaratıyor. Hastaları o Almanın sözde terapisinden çıktıktan sonra hiç görmemiştim. Motor tahmin edebileceğimden çok daha kötüsü. Hala insan olabilirler ama bir şey onlardan koparılmış ve çok daha başka bir şey sokulmuş. Hepsi katil değildi, hastalardı ancak katil değillerdi. Murkoff onları canavar yaptı. Doktor Rosette motorun değişen etkilerin olduğunu söyledi. Değişken sonuçların bir çeşit öngörü yapılamayacak kadar düzensiz olduğunu söylemişti. Raul'un bitmek bilmeyen gevezeli boş kafeterya muhabbeti olduğunu sanmıştım. Dinlemeliydim. Tek başına oynuyor ve kaybediyor. İşte oyun bu. Matematiksel bir ispat var eğer. <clears throat> 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 gibi sonsuz kadar toplarsan, sonsuza kadar toplarsan bir cevap ulaşabilirsin. Eğer sonsuzluğun bir eksiğinde durursan tarif edilemeyecek kadar büyük bir sayıya ulaşırsın. Eğer sonsuza kadar devam edersen eksi 1 paraf 12'yi elde edeceksin. Bu ne be? Saçma saçma konuşmuş. <clears throat> Rahip görünen biri bu tımarhane gibi gözüken yerin duvarlarına talimatlar yazıyor. Tamam. Jeremy Blair öldür. Jeremy Blair kim? Yani ulaşma umudu yok. Tekrar içerideyim. Ne kadar çok kaçmaya çalışsam o kadar dibe batıyor gibi gözüküyorum. Ölü adamlar artık şaşırtıcı gelmiyor. İntihar akıllıca gözüküyor. Artık burada kafayı yemişiz yani. Bir adamın cesedi kesilip biçilmiş doğum anını taklit etmek ya da dalga geçmek için. Evet, bu Eddie Glaskin'i indiğimiz zamanki gördüğümüz o saçma sapan bir şey. Kurgu. Mavi sakallı ıslak çamaşırlar gibi asılmış cesetler, deri süzülmüş tavşanlar gibi biçilmiş adamlar avlanmış ve katledilmiş. İki nokta arasında en kısa mesafe, bu da yukarı asılan adamları söylüyor. Bu adam aşık olduğunu düşünüyor. Terapinin onu daha iyi yaptığını düşünüyor. Her şey korku ve ölüm kokuyor. Sidik ve bakırımsı kan, etin çürümesi. O öldü. Amatör cerrah. Yakında baba, koca, bağırsakları dağıldı ve karnından çıkıyor. Gülmemeye çalışıyorum. Oh tanrım Liza, sana yemin ederim ki deniyorum.
Şirket polisleri, paralı askerler, özel askeri kuruluşlar artık kendilerine ne diyorlarsa en az diğerleri kadar çaresizler. Dışarı çıkmam gerekiyor, kaçmam. Evet, bir de şunları okuyalım. Sevgili baylar, Rudolf Wernicke Masif Dağı'nın yapısal finansman sistemden olaysız bir çıkış sağlamak için zemin işi hazırlandı. Mezar kurdu lakabını taktılar. Yani yıllar önce öldü. <clears throat> 3 kör rüyacı. Murkoff psikiyatri sistemleri, Masif Dağı, Murkoff Zeiger tesisi. Seviye 3 kat seviye siyah güvenlik protokolleri falan filan, mor menekşe. Bu ne ya? Abi edebiyat parçalamışsınız. Hiç de hoşuma gitmez. Evet. Sonunda güneşi gördük gençler. Şu güzel güneşe bakar mısınız? Oh be. Sonunda. Şu ilk gittiğimiz yere bir bakmak istiyorum ya. Vay be. Outlast 1'de başladığımız yer. Tabi merdiveni falan düşürmüşler. Gözünü seveyim. Şurada güneşi göreceğim aklımın ucundan bile geçmezdi ya. Hadi gidelim artık ya. Gidelim de kurtulalım bu nalet yerden. Oh be. Aha. Bizim gazetecinin arabası da orada. Hadi bakalım. Yürü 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 gidelim. Bas. O kim lan? O ne lan? Ana bizim gazeteci değil mi o? Ha onun içine Billy girmişti. Yürü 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 yürü. Yürü koçum yürü. Bas.
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Vallahi değil canını yakmak, hayatlarını affedersin zikmek istiyorum. Ama karım var. Ne yapalım? Başka çare yok zaten. Sol fare tuşuna bas diyor. Başka bir yere bas demiyor. Ne yapalım koçum? Basalım mı, basmayalım mı? Ulan o kadar şey yaptık. Bas ulan! Bas! Evet arkadaşlar. 3. bölüm biraz kısa oldu. Vallahi bilmiyordum. Daha devam edecek diye bekliyordum ama bayağı bir kısa sürdü. Olsun, yapacak bir şey yok. Aksiyonsuz geçen bir 3. bölüm oldu. Outlast Whistleblower'ın da 3. bölümü bitirdik. Hatta Whistleblower'ı komple bitirdik. Yamyamımız vardı. Eddie Gluskin'imiz vardı. Sonra gene bizim o ayı, neydi o çam yarması? Zincirli. O vardı. Hepsini gene görmüş olduk. Outlast 1 ile alakalı anılarımız canlandı gözümüzde. Güzeldi. Aksiyon doluydu. Gerilim doluydu hatta. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni korku serileri için tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.